Siz değerli Ardahan hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorlar.
Gençler o şeyleri yakmayın, gençler yakmayın, millet var, duman oluyor. Gençler arabayı alın şoför. Seninle gurur duyuyor. Ardahan seninle gurur duyuyor. Lan Serdar, gel buraya lan. Bravo! Bu arabaya da arabaya.
Tabii. Mertcan! Mertcan! Lan Ulan Mertcan! Ulan Mertcan! Ya otobüs otobüs bile.
Efendim?
Mertcan! Mertcan! Kalk ola! Azmi abi! Hani otur?
Mertcan! Mertcan!
Ya araba abi.
S. S.
Sayın, Sayın milletvekili adaylarımız, değerli başkanlarım, teşkilat mensuplarımız, değerli vatandaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum sizleri. Bu yoğun yağış altında bizleri sevginizi gösterip bizleri bu coşkuyla karşıladığınız için hepinizden Allah razı olsun. Ben sözü fazla uzatmadan e, hepinize saygılarımı sunuyor ve milletvekili adaylar sağ olun, var olun.
Tasalanma yiğit, zaman bizden yanadır. Bizden tüten duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Bütün dünya düşman olsa da iman bizden yanadır, iman. Kıymetli gönül dostlarımız, aramızda başkanlarımız var, belediye başkanlarımız var, teşkilat değerli mensup. Bizleri gönülden seven halkımız var. Hepsini saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bizlere güç verdiniz. Bu maneviyatı gördükten sonra inşallah önümüzde duracak hiçbir şey yoktur. Kıymetli, kıymetli kardeşim, AK Parti kuruluşunu biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz değil mi? on dört Ağustos iki kurulmasının bir amacı, bir gayesi vardı. Çünkü o zamana kadar olan bütün siyasal sistemler sınıfta kalmıştı. Halkın beklentilerine cevap veremez bir duruma gelmişti. Ayrıca vesayeti kaldırmak gerekiyordu. Darbelerle, darbelerle özellikle ülkemiz on yılda bir geriye gidiyordu. Ve bu vesayeti kaldıran tek parti AK Parti'dir değerli kardeşlerim. Cumhur İttifakı ile beraber, Cumhur İttifakı ile beraber inşallah ülkemizin önünü daha da açacağız. Daha güzel günlere yelken açacağız. Kıymetli kardeşlerim, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Kaan Başkanımız da söyleyecekleri vardır. Vekilimiz, Sayın Vekilimiz Kaan Genç kardeşimiz. O, o için, o için buraya kadar teşrif ettiniz, zahmet gördünüz, bu yıl rahmet de vardı, kar yağdı, belki yollarda sıkıntılar da yaşadınız. Sizleri terk, tekrar muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sayın Başkanım, milletvekili adayımız kıymetli Güven Hocamız, çok değerli başkanlarım, AK, AK teşkilatlarımız, dava arkadaşlarım ve kıymetli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. on dört Mayıs giderken partimizden milletvekili aday adayı olan tüm birbirinden değerli arkadaşlarımıza partimiz adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu yolda yürürken hepsiyle el ele birlikte yol yürümek istiyoruz. Bunun için hepsini bu yolda yürümeye davet ediyorum. Teşkilatlarda görev aldığım süre boyunca, ardından il başkanlığı yaptığım süre boyunca birlikte huzur içerisinde çalıştığımız, Ankara'da bakanlıklarda emeklerine, gayretlerine şahit olduğum, Ardahan için çokça çaba sarf eden milletvekilimiz Orhan Atalay hocama da bir kez daha teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, C H P iki bin on beşte ardından iki bin on sekizde dışarıdan bir aday gönderdi. Tam sekiz yıldır milletvekili. sekiz yılda sekiz kere bu şehre gelmedi. sekiz yılda sekiz kere kürsüde Ardahan'ın sorunlarını konuşmadı. Şimdi yine aynısını yapıyorlar, dışarıdan göndereceğiz diyorlar. Ama burada baktığınızda biz Ardahan'ın soğuğunu, ayazını, çukurunu, çamurunu biliyoruz. Bunun dışında köyünü, yaylasını, baharını da biz biliyoruz. Biz hep birlikte Göleyiz, Hanaz, Çıldırız, Damalız, Posopuz ve biz hep birlikte Ardahan'ız. Hep birlikte Ardahan'ız. Ülkemiz dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük depremiyle sarsıldı. Bundan dolayı depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha başsağlığı diliyorum. Yaralılar, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah hep birlikte bu yaraları saracağız. Bir yıl içerisinde oradaki konutların da yapılma ve bitirilme sözü Cumhurbaşkanımız tarafından verildi. Biliyoruz ki bunu da yapacaksa Tayyip Erdoğan yapacak. Biz yapacağız. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı, ülkemiz Türkiye'mizin ikinci yüzyılında Türkiye Yüzyılı adını verdi. Biz Türkiye Yüzyılı'nı aynı zamanda Ardahan Yüzyılı yapacağız. Bunun için kararlıyız, çalışacağız, başaracağız ve Türkiye Yüzyılı'nın gülen baharı Ardahan olacak.
Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor.
seksen yılda yapılamayanlar yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde kat ve kat fazla olarak Ardahan'da yapıldı. Elhamdülillah. Daha da fazlasını yapacağız. Herkes biliyor ki Mozart Tüneli'ni biz deldik. Ilgar Dağı'nı şu anda biz deliyoruz. İnşallah bunlarla birlikte Sahara'yı da biz deleceğiz. O treni de biz getireceğiz. Durançam Barajı'nı da biz yapacağız. Siz yeter ki Bizi meclise güçlü bir şekilde gönderin. Biz vazifemizin farkındayız, zorluğunun farkındayız ama başaracağız. Hep birlikte başaracağız. iki sıfır yapacağız. Güçlü temsiliyetle Ardahan'ı temsil edeceğiz.
Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor.
Bu soğuk havada kar yağışına rağmen belki de tarihin en büyük konvoyuyla, en büyük karşılamasıyla bizi karşılayan tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Biz kazanacağız. Hep birlikte başaracağız. Her şey
Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ardahan sizinle gurur duyuyor. Ver Berkant abi.
Tarihte bir il tamamen güvenlik yasasına dayalı. Biraz ilerlemedik. Evet, AK Parti milletvekili aday, adayları konvoy karşılamasının ardından parti il merkezinin önünde basın açıklaması yaptılar. Sayın Güven Karakoyun ve Kaan Koç birer konuşma yaparak seçim startını resmen başlattılar.